Bugün size ne söyleyeceğim, neyi göstereceğim? Arkadaşlar bugün size şey göstereceğim. Bu bilgisayarınızda iki ekran bağlayıp Premiere'de veya After Effects'te ikinci ekranda sadece görseli görme, yani yaptığınız işi görme olayı. Sadece o ekranı nasıl gösterebileceğinizi anlatacağım. Yani onu nasıl açacağınızı anlatacağım. Bunun için yapmanız gereken birinci işlem, ekranı bağlıyorsunuz bilgisayara. Bağladıktan sonra Windows işareti var ya şu alt tarafta, altta CTRL'nin yanında. Windows işaretleri P'ye basıyorsunuz. Şu ekran geliyor. Windows P. Paris'in P'si. Sonra şurada yenileyi tıklamıyorsunuz kesinlikle. Ekran yenilemeyecek kardeşim, yenilemeyecek. İkinci ekran, birinci ekran değil. Uzat diyeceksiniz. Yani birinci ekran yanına ikinci ekranı koyacak gibi düşünün. Siz o ekranı üste koyarsınız, yana sola hiç fark etmez. Altta ters çevirin, istediğinizi yapın. Ama uzatı seçiyorsunuz, yani bu uzat açılacak. Neyse, onu yaptıktan sonra birinci özel şeyimiz bu. Bunu yapacaksınız. Sonra diyelim ki After Effects'i açıyoruz ya da Premiere. Şu an After Effects'i açalım. Oradan ben bir projeyi göstereyim size. Havada soğuk. Açılsın arkadaşlar. Uykum geldi. Evet, yanıt vermiyor, yanıt vermiyor. Arkadaşlar burada yüksek bir proje var. Şu an çalıştığımız bir proje var. Açılsın. Bu arada ben bilgisayarım böyle bakmayın yavaş açılmasına. Bilgisayarım hızlıdır, iyi bir bilgisayardır. Çok dolu, neyse. 2 saat önce yapmışım, düzenleme yapmışım. Neyse, otel çalışmamızı, projemizi açalım. Şimdi bu projede arkadaşlar gördüğünüz gibi diyelim ki şu full'de çalışamıyorum arkadaşlar çünkü yüklediğim görseller, çalışma alanı 1920 1080 ama yüklediğim görseller yani normal bir fotoğraf olduğu için çok yüksek ve bunlar da yani şu örnek veriyorum, şunu biraz düşe alayım da şöyle açalım, bir başlayayım mesela.
Audio Jungle.
Müzik başka bulamıyorum. Mesela şu görsel var ya, gelsin. Bak şuradaki şu efekt kısmı var ya, bunlar çok yüksek bir megabayt, yani megabayt diyorum da çok yoruyor bilgisayar yani. Yani örnek veriyorum, görev yöneticisine girelim. Benim laptopumda 1080 var. İyi bir bilgisayardır. Yani
Audio Jungle.
işlemci de i7 7700K'dır. Görüyorsunuz sadece izlerken ne kadar yorduğunu görüyor musunuz yani.
Audio Jungle.
Şu an görüyorum kasıyor arka tarafta. Quarter olduğu için ama çalışma yaparken arkadaşlar, yani çalışma yaparken şöyle bir şey yapın. Bu arada bu projeyi ben satın aldım. Yaklaşık 28 dolara satın aldım projeyi. Proje üzerinden düzeltme yapayım. Yani arkadaşlar size tavsiyem, kendinizi çok yormayın böyle projeler yapmak için. Hazırları var zaten. Parayla alamayacağımız zaman var kardeşim. Zaman çok iyi kazanıyor. Birileri zaten yapıyor iyi şekilde. Gerisini siz yapın. Yani şöyle düşük boyutlu açarsınız.
Audio Jungle.
Quarter seçersiniz. Böyle bu şekilde işte bak, projeleri görüyorsun işte.
Audio Jungle.
Bu şekilde devam edersiniz. Neyse, bu proje, konumuz bu değil. Hazır bir proje var. Ben şuradaki ekranı, diyelim ki şu gördüğümüz ekranı farklı bir ekranda sadece burayı görmek istiyorum. Bu arada ben fotoğrafını koyarım araya, nasıl bir şey olduğunu bu araya koyarım. Laptopla yan tarafta nasıl bir ekran olduğunu görürsünüz. Arkadaşlar edit kısmına geliyorsunuz. Şurada bak, ismini de okuyamadığım bir şey var. En alttan üçüncü. Preferences diye bir şey, neyse. Genel fark etmez. Şurada herhangi birini tıklayın, hiç fark etmez. Çünkü o panel üzerinden geliyor. Burada arkadaşlar video preview, görüntüleme diye bir şey var. Bak şu var ya, bu. Bunu açtığınızda arkadaşlar, tıkladığınızda şurayı tıkladığınızda buraya iki ekran bağladığımda, tabii şu an tek ekran bağlı olduğu için şu kapalı açık olması önemli değil. Şimdi buraya tıklıyorsunuz. Enable açıyorsunuz bunu. Buraya iki tane Adobe'yi seçmiyorsunuz. Buraya iki tane ekran geliyor. Birincisi kendi ekranınız, kullandığınız ekran, ana ekran. İkincisi ekranda işte ek bağladığınız ekran, onu da seçiyor. Açtığınızda OK dediğinizde otomatikmen ekranınız, yani sadece çalışma ekranı arkadaşlar, şu kısım, yani şu mouse'la çizgi yaptığım kısım var ya, şu ekran tamamı değil, yani şöyle tam yapayım. Siz burada bütün çalışmanıza devam ederken işte örnek veriyorum, benim ekranım biraz oyun üzeri ağırlıklı. Oyun oynuyor işte 3 milisaniye, 144 Hz laptop falan iyi bir ekrandır ama oyun ağırlıklı. İşte örnek veriyorum renkleri, grafikleri zaten standart, renkleri güzel görmek için, daha doğru görmek için ve işte yardımcı bir ekran olarak kullanmak için çok iyi oluyor mesela. Yukarıda kocaman büyük bir ekran. Ana projeyi orada görüyorsun, renkleri orada görüyorsun. Yani burada mesela ben tasarımını yaparken, düzenlemeni yaparken rengini onu bunu oradan bakabiliyorsun. Kafanı ya böyle kaldırırsın ya da böyle sağa çevirirsin. Benimki mesela şöyledir. Göstereceğim biraz sonra, size araya atarım onu. Durum bu arkadaşlar yani. Bu burada böyle. Premiere'de de aynı yerde. Aynı şekilde. Açayım Premiere Pro'yu da. Premiere Pro'da da aynı yerdedir arkadaşlar. Şurada herhangi bir GIF açalım. Neyse GIF yapıyormuşum en son.
Olay aynı arkadaşlar. İki ekran bağladınız. İşte bazen üç ekran bağlıyorlar arkadaşlar. Birine timeline ekliyorlar. Ama bizde genelde olmaz. Yine aynı yerde. Premiere Pro ile şey aynı yerde. Bunda en alt tarafta aynı şey adında geçiyor. Prep neyse ismi neyse okuyamadım. General tıkladım. General. Burada playback olayı. Evet, playback var ya. Playback'te arkadaşlar şuraya ekran geliyor. Buraya gelen ekrana ne yapmak istediğinizi seç. İkisini seçiyorsunuz. İki ekran geliyor buraya. İkisini seçiyorsunuz. Bu şu açık olması lazım. Enable olması lazım. Bu iki ekranı seçtiği zaman şurada gördüğümüz bak şu kısım var ya, şurası. Şu kısım direkt olarak, yani şurada gördüğünüz şu program ekranı direkt olarak o ekrana geçiyor arkadaşlar. Bu kadar yani. Bu olay bu kadar. Zor değil, kolay bir işlem. Bilginiz olsun. İyi çalışmalar.